Hangi joker? Yarışma hakikaten gerçekten dediğin gibi ne olacak belli olmuyor. Bilgi faktörü önemli, şans faktörü önemli, zamanla önemli.
Olmadı ya. Selamlar videoya hoş geldiniz. Bugün Troll Ziya, Troll Selçuk, Troll Hınçal izleyeceğiz. Educator muydu? Educator. O tam bilmiyorum nasıl telaffuz edildiğini. Onun videolarını izleyeceğiz. Aşağıya zaten linklerini koyarım. İsterseniz siz de izleyebilirsiniz. Tepki yapacağım yani. <laughs> Olmadı ya. <laughs> Islakmışına baksanıza. <laughs> Takamadım da saçım bozdu, saçım gitti. Tamam, video böyle devam edeceğiz. Hadi başlayak. Bak. Saçım gitti. Ay ananı avradını ya. Saçım bozuldu. Hı. Şimdi Troll Selçuk'la başlayalım.
Hangi joker? Yarışma hakikaten gerçekten dediğin gibi ne olacak belli olmuyor. Bilgi faktörü önemli, şans faktörü önemli, zamanla önemli.
Aynen. Tamam, devam edelim. İkinci videoya geçecek. Bu sefer Troll Oktay'ı izleyeceğiz. Eto bitmiş.
Fenerbahçe'nin forvetleri, işte orada Oktay'a katılıyorum. Basıp gidecek forvetler değil.
Ben bugün bir haber aldım Onur abi. Bilmiyorum. %99 doğru deniliyor. Dün de yazdı gerçi Eto İspanya'dan arkadaşımla konuştum. Eto bitmiş.
Ha, Fenerbahçe'ye geliyor.
Bitmiş.
Hayırlısı olsun.
Bitmiş.
Evet, bunu buradan bir kez daha Arkadaşlarımıza söyleyelim, altyazıyla da duyururlarsa bu son dakika gelişmesi canlı yayında stüdyomuzda.
hayırlı olsun Fenerbahçe. Eto bitmiş. Bitmiş.
Evet. Sevgili futbol severler, bu konuda çok önemli bir kaynak Sayın Oktay.
Ama Eto da şu söylediğin şey çok uygun bir futbolcu tipi.
Eto da bitmiş.
Evet, bir son dakika gelişmesi olarak verebiliriz. Eto önümüzdeki yıl Fenerbahçe'de diyebiliriz sevgili futbol severler.
Hayırlı olsun.
Hatta ve hatta Eto bitmiş. Eto bitmiş.
Oraya koymamam lazım. Eto bitmiş.
Eto bitmiş.
Kaleci Bülent Ataman var. Kendisine sorularımız olacak. Evet Bülent, ilk önce maçı soruyor.
Eto bitmiş.
Bitir demediniz mi lan?
<laughs> Güzel. Bu da güzelmiş. Şimdi Troll Hınçal.
Senin tavsiyeni tutup yeni marş yapmışlar. O daha uyutucu.
İnanamıyorum.
Daha uyutucu.
Dünkü maç başladı. 25 dakika saat tuttum ya. 25 dakika durmaksızın tezahürat şu.
Lay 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 saldır Galatasaray.
Ben ne yapacağım burada?
Lay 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 saldır Galatasaray. Lay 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 saldır Galatasaray. Lay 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 lay.
Program
Ben
Lay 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 saldır Galatasaray. Lay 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 lay.
Detone, detone yani.
Hiç saldırmak falan gelmiyor. Şuraya bir kıvrılın.
Galatasaray. Lay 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 saldır Galatasaray.
Devam ediyoruz değerli seyirciler.
Onu da herkes bilmiyor.
Galatasaray. Lay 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 saldır Galatasaray. Lay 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 saldır Galatasaray. Lay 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 lay.
Her şey Galatasaray'da.
Lay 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 saldır Galatasaray.
De,
Lay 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 saldır Galatasaray.
Stüdyo yıkılıyor. Galatasaray lider olunca.
Galatasaray. Galatasaray. Lay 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 saldır Galatasaray. Lay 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 lay. Galatasaray.
O da güzelmiş. Tabii güzel adam. Educator yapıyor. Educator. Hıncal abi. Troll Ziya en komiklerinden de galiba.
Temel fıkrası anlatabilir miyim?
Buyurun tabii.
Temel fıkrası. Anlatacağım diye.
Temel akşam 8'de işte
Duydunuz zaten. Ben bir de niye tekrarlıyorsam.
her zaman olduğu gibi kapıcı gelir evden kapının önünden çöp alır değil mi? Temel'in evinin önüne kapıya geliyor, zile basıyor. Açıyor Temel. Kapıcı diyor ki çöp var mı diyor. Bir dakika sorayım diyor. Fadime çöp var mıdır? Vardır diyor. Varmış istemez diyor, kapıyı kapatıyor.
<laughs>
Hocam sizi biraz sessizliğinizde baş başa bırakmak istiyorum. Serhat, Telegol'ün moderatörü sensin ama özellikle şu ikiliye hakikaten müthiş bir saygım var.
Fadime çöp var mıdır? Vardır diyor. Varmış istemez diyor, kapıyı kapatıyor.
Peki Kavanoz Dipli Dünya bölümümüze geldik. Burada izleyicilerimizden ve bizden gelen, sizden önceki değerli konuklarımızdan gelen bir takım sorular var. Bunlara samimiyetle yanıt vermenizi rica ediyorum. Gürkan Kumru Adana'dan soruyor Ziya abi. Gençlik yıllarının en büyük hayali neydi diye soruyor.
Temel, Fadime çöp var mıdır? Vardır diyor. Varmış istemez diyor, kapıyı kapatıyor.
Bir gün Bebek'te yürüyorum Mesut'cum.
Buyurun.
Bir Range Rover araba durdu. Güzel bir bayan böyle yaptı bana. Sen dedi çok kötü yorumcusun, çok dedi. Ben dedim hanımefendi yarın yorumculuğumu düzeltirim ama dedim siz hep çirkin kalacaksınız dedim.
Anladınız mı? Bu esprisine gülmediler. <laughs> Onu güldüler.
Son sorum da sana gelsin istersen.
Hayır.
Ne yapayım? Ya evet, videolarımız bitti. Normalde gereksiz sansür izleyecektim de. Şimdi dur ne başlama bir dur ama. Normalde gereksiz, ondan önce facecam büyüteyim. Normalde şeyi izleyecektim. Gereksiz sansür izleyecektim de şimdi biraz küfürümsü oluyor. Aslında küfür değil ama öyle bir koyuyor ki tam böyle küfürmüş gibi oluyor. Şimdi yani aslında daha komik bundan da. Yani istiyorsanız benim için sıkıntı yok diyorsanız çekerim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Eyyel meyyel.
من كم سنة
<laughs> Olmadı ya.
وفي حبك أنا.